Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda belaların belası Apo var. Şu an yanımda. Evet, şu an bir dakika. Evet, beraber onunla beraber şimdi güzel bir kupa kasacağız. Evet. Allah. Tek girdim yanlışlıkla, neyse tamam. Botlarla oynayacağız şimdi. Galiba o mücadele yapıp gelecek arkadaşlar. Allah'ım yarabbim, bir de çift girdik. Neyse hemen tak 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 tak. Bunlar bot arkadaşlar zaten. Biliyorsunuz. Düşük rütbede olunca hemen şöyle. Hızlıca oynuyorum ki hemen bu maç bitsin arkadaşlar. Hızlıca oynadım. Uy, tek attık. Dislike atalım bunlara bir. Geldi. Ha, dostluk oynayacağız galiba. Büyük kanal. Evet, herhalde dostluk atacağız. Öyle. Herhalde öyle. Piper. Tamam. Arkadaşlar hemen şöyle şu kapıyı bir dakika bir kapatayım. Maç başlayacak değil mi? Ay Allah'ım ya. Ha, tamam. Evet, şimdi karşınızda belaların belası Apo var. Evet. Her şeyi açtı. Attık, Allah bilir. Kim kazanır kim kazanmaz bilmiyorum. Oğlum böyle mi oynanır? Oğlum arkadaşlar çok hızlı. Kaç kaç kaç. Robot onu gitsin arkadaşlar.
Aa. Robot öldürdü herhalde onu. Arkadaş bunu nasıl bir şey ya? Ya arkadaş. Arkadaşlar vuruyorum vuruyorum. Bir şey olmuyor. Neyse öfkemizi alalım. Nerede bu robot? Şöyle şuna da. Şunu bir tane daha böyle vurdum. Şunu bir tane şöyle ulti attım. Arkadaşlar onun içinden şey çıkıyor. Enerji çıkıyor. Ben o enerjiyi almam lazım. <laughs> Enerji çıkmıyormuş. Kaldırmışlar. Evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Önde giden benim tabii. Allah. Çok güzel. 7'ye 3 yeniyoruz arkadaşlar. Güzel bir şey. Şöyle de bitirelim. Arkadaşı tebrik ediyoruz. Kazanan ben. Ona da böyle şey yapabiliyoruz. Beğenebiliyoruz. Yazalım tebrikler diye. Evet, istediğim bir karakter diyor arkadaşlar. Benim en sevdiğim tabii ki şuradan belli. Tamam, WhatsApp'tan bir şey geldi arkadaşlar. Önemli değil. Onu sonra bakarım ben kendim. Arkadaş bekliyor şu an herhalde. Bir dakika. Seçeceğim karakter. Ne olsun bu olsun hadi. Hazırı verdim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bugün video çekelim. Ne olacak yani? <laughs> Tamam, Jack almış. Biz yeneriz her türlü Crow babamızla. Evet arkadaşlar, Crow babamızla yeneceğiz şimdi. İyi izleyin, görün. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Benim izlenmeler düşük ama olsun. Hani beğenirseniz de güzel olur. Sevinirim. Kulübümüz de var. 2 tane.
Onlara da gelebilirsiniz. İki kulüp de aynı şey. Ay, öldürdü. Olsun olsun, sıkıntı yok. İkinci lig aldık. Ama şimdi ona içinden geçeceğim arkadaşlar. Hayatının şokunu yaşayacak şimdi o. Tamam, hazırı bastım. Şimdi yandı o arkadaşlar. Az önce beni yendi ama şimdi yenemeyecek. Shelly.com. Koş koş koş, şu enerjiyi hızlıca alalım. Tamam. Bir tane aldık. Bir tane aldım. Hay Allah. Aha. Hop, fake fake. <laughs> Aldık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben size ne derim? <laughs> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ki. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Vay hain vay. Canımız gidiyor arkadaşlar ama olsun. Hop. <laughs> Arkadaşlar işte yine hayaletten yine birinciliği kapıyoruz. Evet, bul alalım. Arkadaş sinirlenecek herhalde. Bilmiyorum, şaka yapıyorum, sinirlenmez. Evet arkadaşlar, şu an kendisi oynuyor herhalde. Neyse, biz de bir iki el atalım zaten. Videoyu kapatırım. Evet arkadaşlar, bu arada kulübümüz böyle. Bu kulüp YT Ankabız ve YT Tronix'in, yani şurada Shadow Warrior olan kişinin kanalı, adı kanalı, ana kanalı işte YouTube'da. YT Tronix, yani bunun, bu arkadaşın kanalı. Ona da abone olabilirsiniz. Her akşam, her gün canlı yayındayız hepimiz, ikimiz de.
Böyle. Yine de davet etti beni. Evet, devam edeceğiz herhalde videoya. Yan kulübümüzü de göstereyim size hemen arkadaşlar. Oraya da gelebilirsiniz. Yan kulüp böyle. Burada iki kişi var. Allah'ım ya Rabbim. Bir dakika. Yine aynı kulüp, aynı yazarsınız yine gelebilirsiniz böyle. Bu kulüpte yine aynı şekilde ikinci kulübümüz resmi kulübüdür. Böyle arkadaşlar, bu kulübe beklerim sizi. Sadece davette yüksek kupalı ya da orta fark etmez. Düşük de olsa yine fark etmez. Bu kulübü de beklerim. Bu kulübü de beklerim. Gelirseniz burada bir kişilik yer var. Hadi devam edelim ya. Hadi devam ki. Arkadaşlar ben buradan Squeak alacağım. WhatsApp'tan bir şey geldi. Boş verin. Herhalde o arkadaşım kamera dediğim kişinin. Neyse, biz özel göstermiyoruz kimseye. Evet arkadaşlar, böyle devam edebiliyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle dislike atalım. Zaten bunlar bot arkadaşlar. Düşük rütbe olduğu için benim karakter. Bir de arkadaşım herhalde düşük. Şöyle şunu fırlattım oraya. Boş ulti gitti. Evet arkadaşlar, dediğim gibi o kulüplere beklerim sizi. Yani yine böyle sadece orada gülen yüz var ama sadece şey yaparsınız. YT Ankabas yazarsınız. İki kulüpte çıkıyor zaten. Bir de o iki kişilik olan. Bir de bu kulüp. Zaten öyle yaparsanız yine çıkıyor. Katılabilirsiniz. Ben bakarım, kabul ederim sizleri. Yeter ki gelin kulüplere. O kadar. Evet, şimdi belaların belasıyla yine oynuyoruz beraber. Apo ile beraber. Kardeşimizin adı Apo. Ve birinciliği kaptık. Güzel. Tekrara bastırı.
Evet arkadaşlar, böyle son bir el oynayalım. Sonra videoyu kapatayım. Videomu. Kulüpleri yine beklerim, söyleyeyim her zaman. Oha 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 oha. Bot dedik de adamlar oha. Yargı dağınızı dağıtıyor. Ama ben de yargı dağıtırım. Hayırdır oğlum. Hayırdır oğlum. Kanala da abone olun. İzlerken. Buradan Birkan abime selamlar olsun. Yani Good Night abimize. Good Night Base abimize. Yani Birkan abiye buradan selamlar olsun. Ne ne? İkide bir dislike atıp duruyor bana. Ya hacı sen de bir öl ya. Ne ölmez bir karakter ya. Geleceğim şunu öldüreceğim sana ha. Heh, ne haber? Kaçacağın yer ya. Dislike. Evet arkadaşlar, böylelikle videomu kapatayım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kendini arkadaşlar şimdi son kez kulüpleri göstereyim size. Videomu kapatacağım. Öyle derim arkadaşlar. Bu kulübü bekliyoruz. Aynı kulüp ve de ikinci kulübü olan şeyi göstereyim. Şimdi buradan ben size göstereyim. İkisi de çıkıyor zaten dedim. Gülen yüz var ama böyle yazarsanız zaten çıkıyor yan kulüp. Yani ikinci Yesmin kulübümüz. Burada da yine başkan bu hesap, yani bu benim. Yeni açtım işte bu kulübü kurduk. Bu da benim hesap. Neyse arkadaşlar, bu kulübü beklerim. Bir de bu kulübü beklerim. Bir kişilik yer var. Düşük, orta, yüksek kupalı fark etmez. Herkesi davet ediyoruz. Alıyoruz yani. Kendinize iyi bakın. Kanalıma like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.